Merhaba sevgili teraziler. Yeni bir hafta 22 ve 28 Eylül haftasında bakalım sizleri neler bekliyor. Bir ay daha geride kaldı. Artık kendimizi daha iyi hissetmenin zamanı geldi diyeceğiz ama güneş tutulması, evet, yağmurdan kaçarken doluya rastlamak gibi bir şey oldu bu. Çünkü 7 Eylül Ay burcundaki ay tutulması özellikle Balık burcunda bizi birazcık tedirgin etmişti. Çünkü duygular alt üst, insanların gerçek yüzleri, maskeler düşüyor, duygular ortaya çıkıyor. Artık kaçamıyoruz. İnsanlar kendi içinde söyledikleri yalanların içinde kalıyorlar. O içsel hırslar, içsel sıkıntılar, hepimizin başına gelebilecek olaylar hepimizi birçok konuyla yüzleştirdi. Bu yüzleştirme hemen geçtiğimiz pazar günü Türkiye saatiyle 22.53'teki güneş tutulmasıyla daha bir yüzleşmeye geçiş yaptık. Güneş tutulmaları biraz daha ay tutulmalarına göre daha sert geçiyor. Rüzgarı daha sert, daha yakıcı oluyor. Kaldı ki bu tutulma yüzyıllardır, yani yıllardır diyelim, yüzyıllardır demeyelim ama yıllardır beklenen tutulmadan biriydi. Bir devir kapanıyor, bir devir başlıyor. Tabii ki biz bu devir kapanmalarını, yeni devir başlamalarına çok afaki cümlelerle anlatmak istemiyorum. Çünkü hayatın içinde değişim var zaten. Değişmeyen tek şey değişimdir diyerek ilerliyoruz. Birçok tutulmalar yaşadı. İlk çağdan beri güneşler de tutuldu, aylar da tutuldu. İnsanlık değer değişiyor. Sınavlarımız var, sınavlarımızı geçiyoruz. Bazılarımız sınıfta kalıyoruz. Aynı şeyleri tekrar yaşıyoruz ama ruhumuz olgunlaşmadan bu dünyadan gitmesinin mümkün olamayacağını düşünerek ve bu insan ömrünün de aşağı yukarı ortalama 75-80 en fazla olduğunu düşünürsek bu olgunlaşmayı güneş tutulması ve ay tutulması hızlandırıyor. Evet sevgili teraziler, bilinçaltınız değişiyor. Evet, artık siz eski siz değilsiniz. Bir şeyler değişecek, böyle akacak gidecek bir rüzgar gibi. Belki geride giden günleri düşündüğünüz zaman üzüleceğiniz, belki de bazı konulara takılacaksınız. Belki bu konular hayatımda olmamalıydı, ben bunu yapmamalıydım, ben bunun nesindeyim deyip kayıplarımız için üzüleceğiz. Giden alışkanlıklarımıza üzüleceğiz. Ama bu üzülmelerle birlikte ruhumuz o boşlukları daha yeni sevinçlerle dolduracak. Evet, jenerasyon hayatımızda değişiyor. Toplumsal olgular değişiyor ve teraziler adalet dengesini sorguluyorlar kendi içinde. Hani kime ne yaptım, kim bana ne yaptı, kim benim için özeldi, kim bana sıkıntı verdi. Bütün bunlar önünüze dökülüyor. Tepside bakın, hayatınızın geri kalan kısmını gelecek günlerden daha olumsuz olduğunu düşünerek gelecek günlere daha, daha mutlu bakın. Yani siz sevgili teraziler tutulmaları 12. ve 6. evinizde yaşayarak akslarıyla, çünkü Balık burcu aksının karşısında güneş tutulması oldu. Duygu ve kişilik çatışması yaşadınız. Duygu mu hakimdi, güneş kişilik mi hakimdi? Neleri hayatınızdan sildiniz? Bunlar gelecek günlerde aşağı yukarı 60 gün ve ortalama 90 günde güneş tutulmanın etkileri görülecek. O yüzden sevgili teraziler, yeni dengeler, yeni konular, yeni işler. Evet, eskiye artık veda etmenin zamanı geldi. Bütün alışkanlıklarınıza son noktayı koyun. Özellikle Merkür'ün etkisindesiniz. Cıvıl cıvıl bir haftaya başlıyorsunuz. Evet, Uranüs Retrosu'ndan da çok güzel etkiler alıyorsunuz. Plüton da sizi destekliyor. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Haftaya görüşelim.